Hükmü ilahi böyle. Küllü zayikatün mevt. Her nefs ölümü tadacaktır. Allah Ali İnce kulunu eceli müsemmasına kadar yaşatmış, bugün müddet dolmuştur. O bu şehirde 60 yılı aşkın bir süre esnaflık ve ticaretle uğraştı. Binlerce insanla alışveriş yaptı. Yine aynı süre içerisinde çiftçilikle iştigal etti. Arazilerimizde çok sayıda yerli amelelerimiz oldu, tütün ortakçılarımız oldu. Yine bu süre içerisinde sayısını hesaplayamadığımız kadar işçi, amele çalıştı. Eğer her kim ki Ali İnce'de hakkım var, Ali İnce'de hakkım kaldı diyorsa ben evladı olarak ödemeye hazırım. Bu davetimiz siz muhterem cemaat vasıtasıyla haberdar olmayanlara da duyurulur. Cenazemize katıldığınız için Allah hepinizden razı olsun. Ruhu için Rıza Lillahil Fatiha.